Hocam önce sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Aydın İnalkılıç. Şu an İzmir'in Torbalı ilçesinde Ehl-i Beyt Camii'nde görevde bulunmaktayım. Şu an orada görev yapıyorum.
Hocam bu e, Filistin'e yapılan zulümle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Filistin'le ilgili diyebiliriz aslında bunun böyle bir tarihi süreci de var. <clears throat> Filistin'de bulunan, topraklarında bulunan Kudüs üç semavi dinin ortak değeridir. Ama maalesef bu Yahudiliğe de bir Siyonist bulaştı. Bu Siyonist hem Hristiyanlara hem Müslümanlara gerçekten büyük bir zulümler uyguluyor. Ve ve bu şekilde Kudüs'ün hem manevi değerini ortadan kaldırıyor hem de aynı zamanda böyle cinayetlere imza atıyor. Allah ruhunu şad etsin, İmam Hümeyni'nin emriyle başlatılan Kudüs günü her Ramazan'ın son cumasında Kudüs'e yapılan zulmü bu şekilde anlatılıyor ve oradaki Müslümanların çektikleri sıkıntılar diğer Müslümanların bir anlamda gözü önüne seriliyor. Bu sayede de Müslümanlar birbirinin derdiyle, sorunlarıyla haberdar olup ve bu şekilde alemde gerçekten Siyonistlerin ne kadar zalim olduklarını, kimseye acımadıklarını, bunların hiçbir insani değere önem vermedikleri anlaşılmış oluyor.
Hocam e, bugünlerde son günler e, Mes Mescid-i Aksa'ya geçen gün e, dört yüze yakın e, Müslüman kardeşimizi gözaltına aldılar. Bununla ilgili e, düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Şimdi Mescid-i Aksa adı üstünde mescittir. Yani ne demek? Peygamber Efendimizin e, miraca yükseldiği yer olarak da anlatılıyor. O yüzden bu Müslümanlara ait bir yerdir. Orada zaten hem Yahudilere hem Hristiyanlara hem de Müslümanlara ayrılmış bölümler var. Her dine mensup olan insan rahatça ibadetini yapabiliyor. Ama Siyonistler, Yahudiler maalesef Müslümanlara bu konuda ciddi bir haksızlık yapıyor. Onlara zulmediyor, namaz kılmalarına müsaade etmiyor. Ve aynı zamanda Kudüs niye önemlidir? Çünkü Müslümanların ilk kıblesidir. İlk kıblesi o hasebiyle ve ilahi bir dine mensup nedeniyle Müslümanların da hakkıdır orada namaz kılmak, hakkıdır orada ibadet etmek ve orada yaşayan Müslümanlar istediği zaman gidip ziyaret edebilsin. Kimsenin de buna engel koymaya bir hakkı yoktur.
Allah'ın e, dinine mensup olan mekanlar bütün e, o dine mensup olan olmayan herkese açık olması gerekir. İsteyen gider ziyaret eder, isteyen namaz kılar ve böyle de olması gerekir. Eski zamandan bugünümüze kadar böyleydi. Maalesef bu Siyonistler, bu İsrail belası gelene kadar. Geldikten sonra herkes bu İsrail'den zulüm görmeye başladı. Bunlar hakikaten yeryüzünün en zararlı insanlarıdır. Allah cümle İslam alemi bunların belasından korusun inşallah.
Amin hocam. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Ben teşekkür ederim size de cümle dinleyenlere ve aynı zamanda Kanal on dört'e de buradan ayrı bir teşekkürümüzü sunarız. Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler.
Allah razı olsun.